Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binomo incelemesi yapacağız. Bunu bir seri haline getirmeyi planladım. Şöyle olacak, yani ilk aşamada 4 videoluk bir seri olacak. Bugün ilk serimizdeyiz. Bugün sizlere kısaca Binomo'yu inceleyeceğiz ve para yatırma işini göstereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Haberiniz olsun. Şu an mesela demo hesabındayım. Burada ticaretleri diğer video serilerinde göstereceğim için bugün sadece para yatırmayı göstereceğim. Zaten Binomo'yu bilmeyeniniz de yoktur. Öyle düşünüyorum. Piyasada da bayağı bir hızla büyüyen bir marka. Şimdi telefondan indiriyorsunuz arkadaşlar Binomo'yu. Sonrasında burada menümüz var. Bakın 3 nokta. Geliyorsunuz, buradan bakiye kısmı var. Mesela şu anda benim gerçek hesabımda 0 TL var. Bugün yatıracağım. Yatırım kısmına tıkladınız ve size şöyle de bir sürprizim var. %100 bonus alabileceksiniz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Bir kod lazım. O kodu şimdi birazdan size göstereceğim. Ben USDT yatıracağım arkadaşlar. Tether'e tıkladım. Burada tutar gireceğim. Şimdi 600 lira yatıracağız. Bakın burada diyor ki 550 TL ile işte 1 milyon 300 bin arası para yatırma tutarı kripto paralarda. Bunu da unutmayın, hani alt limit 550. Ben 600 yazıyorum, tamam mı? Buradan bonus olmadan değil, promosyon kodunu işaretliyorum. Promosyon kodu bonusu %0 diyor değil mi? Buradan ekle kısmı var bakın yanda. Buraya siz büyük harflerle TEFO 2X yazıyorsunuz. Hatta şöyle bir 4-5 saniye tutayım, siz ekran fotoğrafı da alın arkadaşlar. Bu kodu yazıp şu yanındaki oka tıkladığınızda bakın tıklıyorum. %100 mevcut promosyon kodu bonusu 120 lira veya üzeri yatırımlarda geçerlidir. Bunu da unutmayın. TEFO 2X kodunu yazarak %100 bonusunuzu alabilirsiniz. Şimdi kapatıyoruz. Tekrardan geliyoruz. Promosyon kodu bonusumuz %100 gözüküyor arkadaşlar Binomo'da. Hesabı 1200 lira yatacak yani. Ben para yatır kısmına tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi burada detay geliyor. 17.68 USDT tutuyor dostlarım. 23 saatlik şey vermiş size hani yatırmak için. Burada isterseniz QR kod ile de yatırabiliyorsunuz. Adres veriyor burada size USDT TRC20A. Bunu unutmayın.
Şimdi bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladık. Sonra geldim borsama. OKX'ten hemen atacağım. 17.68 USDT dedi, unutmayın. Zincir üstü one çekim diyorum. <clears throat> One chain. Şimdi kopyaladığım Binomo'daki yatırım adresini yapıştırdım. Zaten A seçimi de bakın şöyle TRC20'yi seçiyoruz. Alt limitimiz 3 USDT çekim. Şimdi 17.68 oraya gidecek. Bir de borsanın kendi kestiği fee ücreti var. Yani TRC20 anında 1 dolar. O yüzden ben buraya 18.68 yazıyorum. Gönder diyorum. Bu adrese güveniyorum diyorum. Onayla diyorum arkadaşlar. Onaylaya tıklıyorum. Şimdi e-postama ve telefonuma kod gelecek. Telefona gelen kodu hemen şöyle gireyim. Şimdi hemen e-postama da bir bakıyorum. OKX'ten hemen gelmiştir zaten. Şöyle bir yine güncelleyelim. Evet. Şimdi çekme talebi 241 822 241 822 tamamlandı diyorum. Onayladım. Tamam. Talep gönderildi arkadaşlar. Sonra Binomo'ya tekrar geliyorum. Payment send diyorum. Check transaction diyorum arkadaşlar. İşte buraya birazdan gelecek bizim USDT TRC 20'miz. Sonra da hesabımıza geçecek. Şimdi OKX'e tekrar bir gidelim. Çekim durumuna bakalım. Ayrıntılar görüntüleyelim. Şu anda devam ediyor. Bakın buradaki cüzdan adresi de bulunmakta. Şöyle bir iki dakika bekleyelim. O arada da bakmış oluruz. Şu an halen da geçmedi. Şöyle kapat diyelim arkadaşlar. Para yükleme şurada gözüküyor. Halen de bakın sağında şey işareti var. Beklemede diyor. Birazdan o geçtiğinde de hesabımıza yansır. Biz o arada neler yapabiliriz? Gelelim yine bir incelemelere bakalım. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. İşlem çifti var. Bunlarda işlem yapabilirsiniz. Bakın yatırım tavsiyesi değildir, haberiniz olsun. Bunu da unutmayın. Güzel karlar elde etmeyi ben de kendim Binomo'da umuyorum. Bu video serisi 4 videodan oluşacak ilk aşamada. Daha sonra bakarız, devamını da getiririz. Eğer çok da güzel talepler olursa. Burada destek kısımları var, ayarlar kısımları var, Binomo blog kısmı var. Burada yeniliklerden bahsediyor. Bonus kısımları var. Burada sürekli bir güncellemeler, yenilikler bulunmakta. İşlemler kısmı var. Şimdi bizim daha işlemimiz devam ediyor sanırım. Bir bakiyeye gelelim.
Beklemede. Bakalım. Tekrar bir OKX'e gelelim. Şöyle bir güncelleyelim. Gönderildi dedi. Büyük ihtimal birazdan hesabımıza da geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Trendyol'dan o ara bir mesaj geldi. Şöyle bekleyelim. Hatta ben hesabı para geldiğinde videoyu devam ettireyim. Daha sağlıklı olabilir. Veyahut da biraz daha bekleyelim. Ya burada bir sorun yaşarsanız da destek ile iletişime geçin dersiniz. Hatta deneyelim sizde de. Ödeme sorunum var diyelim. Aslında hesabım, evet. Ödeme başarısı durumu atanır. Bu ödeme sayesinde şu anda işlemimizi gerçekleştirdiğini anlıyorum. Birkaç saat içinde işlenir. Birkaç saat içinde gerçekleşir dedi. O yüzden geldiğinde yeniden şey yaparım ben. Hah, geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç saat içinde olduğuna bakmayın. Bakın 2 dakikada geldi. Gerçek hesabımızda 1200 lira var. Bugünlük video bu kadardı. Şimdi bir sonraki videoda bu hesabımızdaki bakiye ile bir şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.